Aynen. Hepsi elinde. Ne var elinde senin Eda Hanım? Senin elinde ne var? Ben arkadaşlara rica edeceğim. Hiçbiri yazı yazmayacak. Tek sen yazacaksın. Bakalım elinde ne var senin? He? Eda Hanım.
Efendim.
Yani arkadaşlar lütfen e, lütfen birkaç birkaç saniye yazı yazmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Şu, şu Eda Hanım'ın elindekini bir görmek istiyoruz. He? Aynen. Eda Hanım hani bak kardeşlerimden Allah razı olsun hiçbir yazmadı. Neredesin? Ya kayıt mı bu diyen geyik kardeşim benim. Elinde kayıp kalın bir şey var. Anladım. Anladım ben seni Eda Hanım. Tamamdır. Seni hayalimden, gözümün önünden siliyorum Eda Hanım. Canın cehenneme. Aynen. D J Eruhlu gelmiş. Gördüğünüz gibi. Ya bunların bitmiyor. Soyları, sülaleleri bitmiyor ya. Vallahi billahi. Aynen. Aynen. Ağır ban koyuyorsun ona yavrum. üç bin yedi yüz on iki senesinde gelsin. Aynen. bin beş yüz sene bant koy. Bunlar bir türlü bitmiyor. Dayıcım ben senin ismini nasıl okuyayım? Ben kendi adımı kaybettim ya. Aynen. Vay anasını sayın seyirciler. Eda demin küfür etti. Evet gördüm gördüm. O bayan değilmiş lan, erkekmiş zaten ya. Vallahi. Ee, bakar mısın kim geldi? <laughs> Evet. Evet.
Efendim.
Aynen. Arka sniper'cılar, sol taraftaki sniper'cılar lütfen odayı takip edin. Aynen sen yüz altılık havanla ateş et. Bazukayı çıkarın çatıdan.
Efendim canım. Efendim.
Gördüğünüz gibi odaya flüt atan arkadaşları direkt banlıyoruz arkadaşlar. Ee, tekrar da giremeyeceğini tahmin ediyorum. Aynen. Aynen.
Efendim canım.
Ee, Ceren Hanım, sesim ulaşıyor mu size Ceren Hanım? Bir varlığınızı hissettirin ya. Ulan bir nikini bile göremiyorum şurada. Ceren Hanım nasıl bir Ceren Hanım'sın ya? <laughs> Vallahi ne güzel kahveni yudumluyorsun oradan veriyorsun. Biz burada Merzifon eşeğine döndük ya. Allah Allah. Aynen. Şimdi sizden sayın arkadaşlar lütfen şu abinizin çağrısına e, bir cevap verin.
Efendim canım. Efendim.
Sizden tek ricam sadece bizim vatanımıza ait nickleri alırsanız bizi çok sevindirirsiniz.
Efendim canım.
Adama baksana ya, popcorn diye nick atmış. Mısır patlamış mısır mı oluyor ne oluyor ya? Bir tane de kutu kolada yazan nick var orada. Allah belanı versin. O ne biçim nick lan öyle?
Yani düzgün bir nick alın da okuyalım da. Okuyamıyoruz anasını satayım. Al işte. Tamburi Efendi kim ya? Ulan Tamburi Efendi ayıp ayıp ya. Ee, Türkiye'de okuyamadık gene. Flüt yapanları banlıyoruz arkadaşlar odamızdan. Ee, onların adına ben özür dilerim sizden. Dikkat ediyorsanız sevgi ve saygı çerçevesini üste tutarak muhabbet etmek istiyoruz. Yani küfürsüz de muhabbetin olduğunu göstermek istiyoruz ama olmuyor. Tamburi Efendi evet kayboldu gitti. yirmi bir. Nick'in güzelliğine bak ya. Pardon yirmi bir yoktu onda ya. Şimdi razı olacağız bilmiyorum. Evet arkadaşlar, moderatör olarak Karadeniz plakalılar merhaba. Hoş geldin.